Merhaba. Bir hikayem var. Merih Demiral. Önce izleyelim, sonra konuşalım. Ne dersiniz? Zaman izafidir der ya Einstein. Öyle belki. Daha dün mü demeliyim, yoksa tarih mi vermeli, seneyi mi not düşmeli? Merih Demiral, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumu, iki bin on iki, yirmi sekiz Aralık, yirmi sekiz numaralı formayı kalbine yazdığı tarih. Annesi Fatma Hanım'ı bir trafik kazasında kaybettiği gün. Hayır hayır, o günü, o acıyı drama dönüştürüp anlatmayacağım. Hatta bir cümleyle geçip gidecektim. Merih Demiral'la kaderimizin kesişip sonra yine kendi pusulasıyla yola devam ettiğinin farkına varmasam. Benim babam da tıpkı Merih'in annesi gibi Bursa yolunda geçirdiği trafik kazası sonrasında hayata veda etti. Hatırlıyorum. Önce yavaşladı, sonra durdu saatler. Ardından Akrep'le Yelkovan'ın kovalamacası yeniden başladı. Hayat devam etti. Babamsız geçen bir tek günüm bile olmadı ama babamı kaybettim. Bu yüzden işte Merih Demiral için daha dün mü demeli, yoksa tarih mi vermeli, seneyi mi not düşmeli? Düşündüm. Her şeyi boşta bırakmak istedim. Zamansız. Dışarıda yağmakla yağmamak arasında kararsız bir yağmur var. Aklımsa Akdeniz sahillerinden İtalya'nın deniz yoksunu kuzeyine giden bir hikayenin güzelliğinde. Hepi topu yirmi iki yaşındayken dünya yıldızları arasında sözü edilen birinden bahsedeceksem zamanın ne önemi var? Sizi bilmiyorum elbet. Merih Demiral'ı benim göz kapaklarıma bir tablo gibi asan karşılaşma Alanya-Trabzonspor karşılaşmasıydı. on yedi Eylül iki bin on sekiz Alanyaspor. Ligin yeni takımı küçük, sevimli sahasında Trabzonspor'u ağırlıyor.
Dördüncü dakika köşe gönderinde Vila Fenez bakıyor, elini kaldırıyor ceza sahasına, gol! Merih!
O maçta top herkesi geçip de üç direk arasından girmediyse bunun başlıca sebebi o genç yıldız adayıydı. Merih Demiral. Öyle bir görüntüsü vardı ki yaşına başına bakma, al koy milli takıma takır takır oynasın. Top kaleye doğru gidiyor. Trabzonsporlular gol sevinci için hazırlık yapıyor. Çizgiden çıkaran kim? Rodallega o zamanlar Trabzonspor'da. Kaleciyle karşı karşıya. Tam vurdu vuracak. Hop! Tereyağından kıl çeker gibi topu çekip alan kim? Savunma sistemi gibi çalışıp aşağıdan yukarıdan bütün tehlikeleri savuşturan kim? Merih Demiral, Merih Demiral, yine Merih Demiral.
Performansı sadece Trabzonspor maçıyla sınırlı kalmıyor. Belli, bu çocuk durmayacak. Durmayacak.
Durmayacak.
O günlerde içinde gök kuşakları parıldayan kristaller gibi ışıl ışıldı. Kısa bir süre sonra hikayesini öğrendik. Şaşırdık. Fenerbahçe nasıl oldu da böylesi bir yeteneği elinden kaçırmıştı? Bak, hiç öyle arama tarama yapmaya kalmadan Google'a Merih Demiral yazsa biri karşısına şöyle bir yorum çıkacak. Altyapımızda tipi Alex de Souza'ya benzeyen bir kardeşimiz var. Sırf bu benzerlikten dolayı bir an önce ilk on birde yer bulsun da doya doya izleyeyim istiyorum. Bu yorum kaçsa şu var. Kaçsa şu var. Çok iyi oyuncu. Fenerbahçe altyapısından biri A takımda uzun süre oynayacaksa o kişi Merih işte. Yaşıtlarıyla arasında net yetenek farkı var. Yetenek farkı var. Hakkını yemeyelim. Farkında olanlar yok değil. Ama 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 biraz yabancı sevdamız, biraz dur ya pişsin azıcık düşüncesi Merih Demiral'ı Fenerbahçe formasıyla Kadıköy'de taraftarın huzuruna çıkarmıyor. Merih'in bu haline bakıp o günler için ahkam kesecek değilim. Yine de eminim binlerce taraftar merak ediyordur. Hani eskaza bir şey olsaydı da Merih Demiral mesela Kia'nın yanında oynasaydı ne olurdu? Cevapsız bir soru gibi duruyor ama aslında öyle değil. Merih öyle hırslı, öyle öğrenmeye aç ve baskıyla baş etmesini bilen bir genç ki Fenerbahçe'de on beş yıl yerini kimselere bırakmadan rahat oynardı. Aslına bakarsanız Fenerbahçe daha yolun en başında az daha fırsatı tümden kaçırıyordu. Az daha, az daha, az daha. Merih'in hikayesinde satır aralarında saklı duran bir bölüm var. Karamürselli beton ustası Burhan Demiral'ın küçük oğlu on üç yaşındaki Merih'in Karamürsel İdman Ocağı takımına sığmadığı zamanlar. Ondaki yetenekleri üç beş yıl öncesinden keşfeden Camgöz Hasan tutuyor elinden Merih'le bir arkadaşını Fenerbahçe altyapısına getiriyor. Diyorlar ki, ı onu değil, arkadaşını seçtik. Camgöz Hasan şaşkın, üzgün, hatta sinirli. Nasıl olur diyor. Merih büyük futbolcu olacak, kaçırmayın. Kaçırıyorlar. Kaderde yazılı demek ki Fenerbahçe'nin sarı lacivertli forması. Ne Camgöz Hasan vazgeçiyor ne de Merih. Ne de Merih. Nasıl bir çalışmaktır anlatılmaz. İki aya kalmadan dayanıyorlar tekrar dere ağzı kapılarına. Bu kez tamam. Merih Demiral Fenerbahçe kapısından içeri giriyor. Her şey harika devam ederken o gün gelip çatıyor. yirmi sekiz Aralık iki bin on iki. Bir trafik kazası.
Merih annesini kalbine gömüyor. yirmi sekiz kalbine kazınan forma numarası oluyor o günden sonra. Daha çok çalışıyor. Çalışmak ne kelime. Hayal ediyor, planlıyor ve adımlarını daha on altı yaşında çok sağlam atmaya başlıyor. Diyorlar ki Fenerbahçe'nin altyapı hocaları, bu çocuk bizi aştı, bunu alın A takıma. Pereira dönemi o zamanlar. Takır takır da oynuyor A takım antrenmanlarında. Pereira bayılıyor bayılmasına da cesaret işte. Antrenmanı alıyor da maça götüremiyor. Merih daha o günlerde kafasına koyuyor Avrupa'ya gitmeyi. Sene iki bin on beş. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nda oynanacak Antalyaspor maçı öncesi diğer gençler gibi Merih Demiral'ın da önüne profesyonel sözleşmeyi koyuyor. Al imzala. Bedel asgari ücret. Sözleşmede ne bileyim yüz bin lira yazılı olsa mesela kafası karışacak belki. Tamam diyecek ama yok diyor Merih. Atmıyor imza. Benim hedefim değişti diyor. Kuşkusuz o günleri yeniden yaşamak mümkün olsa Fenerbahçe bırakır mı böyle bir cevheri? Ama nasıl oluyor da farkına varamıyorlar? Nasıl oluyor da asgari ücretle kapatmaya çalışıyorlar işi? Bu kararı kim verdi acaba? Fenerbahçe A takımı için yetersiz olduğunu Merih'e kim söyledi? Hep merak ederim. O kişi her kimse artık ah ulan ah be diyor mudur? Ya Merih? A takımda Kean'ın yanında oynamayı hayal ederken sıradan biri gibi görülmesi karşısında o ne hissetti o zamanlar? Ama hayat böyle işte. En kötü haberi aldığını sandığında bir bakıyorsun arkasında büyük müjdeler bekliyor seni. O geriye atılmış adımın büyük bir sıçramanın habercisi olduğunu anlamıyorsun. Sonra her şey rayına oturuyor ve çok çalışıp zamanın gelmesini bekliyorsun. Avrupa vardı artık Merih'in aklında, hayalinde, planlarında. Alt yaş milli takımlarında pırıl pırıl da parlıyordu bu arada. Abdullah Avcı sıkı takipte. Bakıyor ki boşa çıkmış Merih, şansını deniyor. Hemen, Merih bize gel. Hala telefonunda sakladığı Abdullah Avcı'nın mesajına teşekkür ederim hocam diye cevap veriyor. Ben Portekiz'e gidiyorum. Dikkatinizi çekerim. Para konuşmuyor. Hedef belli, plan belli, yol belli. Dünya yıldızı olmayı sıfır numara saçlarıyla bezeli kafasına koymuş bir kere Merih Demiral. Portekiz üçüncü liginde söylemesi bile zor olan bir takımın Alcanense'nin yolunu tutuyor. Elbette bu karar bir ezber ya da şans değil. Küçük yaşlardan itibaren birlikte çalıştığı Cenk Melih Yazıcı ve Tayfun Kıy'la yaptıkları kariyer yol haritasının belki de en zorlu kilometreleri.
İnsan böyle bir gencin hayatına dokundukça duygulanıyor, gururlanıyor. Zorluklarla yüzleşip güçlenmek için Arkanense Merih Demiral için en doğru tercih oluyor. Zorlukları dert etmiyor Merih. Hevesle öğrenme açlığını gideriyor. Kader gayrete aşıktır derler ya.
Kader gayrete aşıktır derler ya.
Allah'ı var, hocası da bu yeteneğin çok daha iyi yerlerde olmasını istiyor. Haber tez ulaşıyor Braga'ya, Benfica'ya, Porto'ya, Lizbon'a. Çok sürmüyor Arkanense günleri. Merih Demiral ve ekibi hemen kafa kafaya verip tercih belirliyorlar. Ver elini Lizbon. Ama pat diye A takım değil hemen öyle. Aşağılarda pişiyor, hatalar yapıyor, puanlar kaybediliyor ama gençler kazanılıyor. Şimdilerde dünyanın önemli kulüplerinde forma giyen oyuncularla karşı karşıya oynuyor. Tecrübe üzerine tecrübe kazanıyor. Çünkü öğrenmeye aç, silip süpürüyor. Portekiz'de en mutlu olduğu zamanlar. Sporting Lisbon'da A takım kampına davet edilmiş. Daha ne olsun? Ama ama hani nasıl derler? İşler bazen göründüğü gibi değil. Doğru, on dokuz yaşındaydı ve büyük bir şans ayaklarına gelmişti. Hatta Jorge Jesus olsa mesela Sporting Lisbon'un başında her şey çok daha farklı gelişecek. Kamp dönemi bitiyor ve teknik direktör Jose Peseiro karşısına geçip diyor ki, Merih, öncelikli planlarım arasında değilsin. Aslında altyapısını, futbolcu gelişimini fazlasıyla övdüğümüz takımlarda bile yanlış kararlarla ne büyük kayıplar yaşanacağına dair en güzel örneklerden biri bu. Madem Peseiro'nun planları arasında değil, Sporting de Merih'in planları arasından çıkıyor. O an, o an, o an belki de Torino'ya uçak biletini aldığı gün farkında olmadan. Donanımı tamam. Şimdi düzenli olarak oynayabileceği bir kulübe ihtiyacı var. Bir de A milli takıma. Yine karar zamanı geldi. Alanyaspor işte tam bu sırada devreye girdi. Sporting Lisbon'da kazan kaynıyordu. Alanyaspor satın alma opsiyonuyla kiraladığında Sporting Lisbonlular ne büyük hata yaptıklarının henüz farkında değillerdi. Sonrasını üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz. Merih Demiral ne düşünüyor bilemem ama benim için işte o Trabzon maçının önemi çok büyük. O gün girdi Merih aklıma, bir daha asla çıkmamacasına. Alanya'dan sonra sıkı defansıyla bilinen İtalya Ligi Serie A'nın yolunu tuttu. Sassuolo'ya gitti. Ehliyet alacak yaşa yeni gelmiş genç bir delikanlı dünyanın en zor liglerinden birinde bilmediği bir ligde oynayacaktı. Ama yetenek evrensel bir şey. Hele bunu bir de güzel ahlakla birleştirdiğinde yoktur açılmayacak kapı önünde. Kristalin içindeki gökkuşakları yetenekleri ise o kristal Merih'in kendisiydi.
İtalya'nın en üst seviyedeki futbol liginde üstelik bir defans oyuncusu olarak başarılı olmak. Kuşkusuz ki bir hayal. Sassuolo'ya transfer olunca korkmadım desem yalan olur. Bu hikaye bitmesin istiyordum. Elbette bitmezdi de dönmesindi işte buraya. Başarıyı Avrupa'da yakalasın. Türkiye'nin sınırları dışında duyulsun adı. Karşılaştırılacaksa biriyle Maldini ile, Ferreira ile, Costacurta ile karşılaştırılsın. El üstünde tutsunlar. Tugay gibi jübilesini yapsınlar. Kerata o kadar yetenekli ki korkuların buhar olduğu uçtu Sassuolo formasıyla sahaya çıkar çıkmaz. Bin yıllık İtalyan müdafaa sanki. Yer bilgisi, hakimiyeti, saha görüşü. Bir de dedim ya, güzel çocuk diye. Yüzünde var, iyi niyetinde görüyorsun. Ben o Sassuolo'da tutunabilir mi diye endişeleniyorum. Adam meğer tatile çıkmış gibi şöyle bir havasını soludu şehrin, sonra kalktı gitti Juventus'a. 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 Dünyanın sayılı takımlarından İtalya'nın açık ara birinci kulübü. Kaleci Buffon istese Merih Küçükoğlu olur. Bir başka efsane Chiellini desen yanında oynuyor, hadi yalan olmasın onun anca ilk oğlu olur. Bu çocuk onların arasında bile sırıtmadı demiyorum. En az onlar kadar oynuyor diyorum. Çatır çatır, hiç korkmadan, kırk yıllık Juventuslu gibi. Şimdi bu kadar iyi bir futbolcunun kariyer adımlarını sıralamak yeter de artar bir hikaye için ama Merih biraz farklı. Aylardır süren salgın çok canlar alırken bir de her gün umut haberini beklediğimiz, yaşlı gözlerle beklediğimiz depremin acısı biniyor üstümüze. Yardım kampanyalarına ta İtalya'dan koşarak katıldı. Bu ilk de değil. Korona salgınının başıydı. O zamanki yardım çağrılarına yine hiç düşünmeden ses vermişti Merih Demiral. Samimi bir adam. Faul yaptığında bile görüyorsun. Kötülük yok içinde. Art niyet yok. Juventus'ta birlikte oynadığı savunmacılara örnek alırsa önünde en az on beş sene daha var Merih'in. Yolun çok başında ama şimdiden en üst seviyede oynamayı başardı. Artık mesele burada kalmak. Futbol hayatını zirvede bitirmeli Merih. Bunu yapabilecek kadar yetenekli, bozulmayacak kadar da sağlam bir karaktere sahip. Gün gelecek Merih'in jübile maçını konuşacağız. Buffon'dan Cristiano'ya artık kim bilir daha kimler olacak o gün statta. Duyarlılığıyla, yeteneğiyle, azmiyle, çalışkanlığıyla sayısız genç Merih'i kendine örnek alacak artık. Tıp tıp atıştıran yağmur ansızın sağanağa döndü. Camı açtım, gözlerimi yumdum. Yağmurun sesini dinleyerek zamanda bir yolculuğa çıktım.
Son penaltı. Dünya Kupası'na o kadar yakınız. Merih Demiral topu aldı eline. Avuçlarının arasında çeviriyor. Dudakları kıpırdıyor. Sanki bir şeyler anlatır gibi. Ne söylüyor acaba? Merih sustu. Tribünler sustu. Topu koydu beyaz noktaya. Merih iki üç adım attı geriye doğru. Haydi Merih. Haydi evlat. Haydi be yirmi sekiz numara. Merih geldi. Vurdu. Merih!
Merih Demiral attı! Dünya Kupası'nı attı! Dünya şampiyonuyuz! Dünya şampiyonuyuz! Merih Demiral omuzlarda!
Gülümseyenler parmak kaldırsın. İnanmayanlar? Çok inanarak anlattım. Merih Demiral. Size demiş olsaydım ki Fenerbahçe altyapısında bir çocuk var. Gün gelecek o çocuk Juventus'ta forma giyecek. İnanır mıydınız? İnanmakta zorluk çekerdiniz. Ama güzel şeyler hep ilk adımla başlıyor. İnanmakla. Size bugün Merih Demiral'ı anlattım. Önümüzdeki hafta bir başka hikayede buluşacağız. Ha unutmadan Bilgehan Uçak, editoryal katkısı için çok teşekkürler.